Günümüzde estetik ve kişisel bakım alanında önemli değişimler yaşanırken lazer epilasyon uygulamaları da her geçen gün daha fazla ilgi görüyor. Peki erkekler lazer epilasyon yaptırabilir mi?
Lazer epilasyon cinsiyet seçmez. Hem kadınlar hem de erkekler çok rahat lazer epilasyon yaptırabilir. Hem sosyal hayatımız için hem de iş hayatımız için istemediğimiz kıllardan aslında lazer epilasyondan kurtulabiliriz. Hem yüz bölgesinde hem de vücut bölgemizde birçok istenmeyen kılların lazer epilasyonla yok edilmesi söz konusu olmaktadır. Acaba yaz mı yaptıralım, kış mı yaptıralım ya da işte kıllarım çok kalın, etkili mi olur? Tabii ki kılların kalın olması aslında lazer epilasyonun etkinliğini de arttırmaktadır. Biz kılların kalın olmasını istemekteyiz. Açık ten, kılların kalın olması lazer epilasyonun en sevdiği vücut ve kıl tipidir.
Erkeklerde lazer epilasyon öncesinde dikkate alınması gereken bazı önemli noktalar bulunuyor.
Erkeklerde de yine kadınlar gibi lazer epilasyona bir hazırlık söz konusu. Bu hazırlık aşamasında kılların kısaltılması istenebilmektedir. Tabii hangi lazer epilasyon sistemine girdiği de önemli. Eğer diyot bir sistemle lazer epilasyon yapılacaksa bir gün önceden kılların tamamen kısaltılması, yani cilt yüzeyinde hiçbir kılın bulunmaması gerekiyor. Yüzeyde hiçbir kıl olmadan kişi geliyor merkeze. Merkezde bir hazırlık söz konusu. Cildin temizliği çok önemli. Cildin temizliğiyle beraber o bölgede renk tonunun ve cildin üzerindeki kılların kalınlığı bakılmakta. Cihazda bazı ayarlar söz konusu olabilmektedir. Son dönemde özellikle yapay zekalı sistemler kullanılmaktadır. Yapay zekada ilgili bölge ve cildin rengi söylendiğinde cihaz orada bir mekanizmada değişikliğe yol açıp hem dalga boyunda hem oradaki etkinlik süresinde bir değişiklik yaparak etkili bir lazer sistemi kullanımını bize sunmaktadır.
Erkeklerde lazer epilasyon sürecinde hormonal değişikliklerin dikkate alınması oldukça önemli.
Erkeklerde lazer epilasyon uygularken bazı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Erkeklerdeki hormonal sistem tabii kadınlardaki gibi değil. Bölgesel bazı kılların yoğunluk farkı ortaya çıkmaktadır. Bu bölgelere uygulanırken onların hormonal yapılarını dikkate alarak takip etmemiz gerekiyor. Bazen seans sayısının fazla olması, seans aralıklarının değişmesi de söz konusu olmaktadır. Her zaman söylediğim gibi mutlaka profesyonel bir merkezde bunları yaptırıp profesyonel kullanıcılar tarafından işlemlerin uygulanması çok önemlidir. Böylece işlem aralıklarının gereksiz uzamaması ve uzun süreli lazerlerin olmaması, daha kısa sürede orada da kılların ortadan kaldırılması söz konusu olabilmektedir.